Koş aynı anda. Bas abi.
Bütün presler D B'li.
Bas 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 bas.
O ne lan?
Soldan devam et.
Bir de olsun. <laughs> Kim osurdu lan?
Vallahi. Beyler ben bir şey söyleyeyim mi bak. Ee, önceden mesela gerçekten Vikingler hani o fıçı şarabı var ya şey, fıçı.
Elim bende olsun. Gel, gel bana doğru hazır iki bir ol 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 tona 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 hazır vur. Vur kanka tona tona vur tona vur çabuk vur. Tona vur. Vur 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 kırk beş lira kadar kırk beş lira kadar kırk beş lira kadar. Ya kardeşim Kemal diye yazılır, yılan diye okunur. Alt F dört çık.
Devam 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 kanka.
<laughs> Şaka yapayım, çek devam edeceğiz.
Dayanmıyor bile çar amına koyayım ya. Ya ananı avradını seni kardinal gibi, ananı avradını sikeyim seni kardinal gibi ya. Ya Allah yıldım amına koyayım sabah sabah kardinalini sikeyim ya. Allah Allah. kırk dört vuruyor ya. kırk dört nedir amına koyayım ya. kırk dört nedir ya? bin tane demece ölmüyor çar. kırk dörde ölüyor amına koyayım ya. Şaka mı bu amına koyayım? Bu bir şaka olmalı yani. Siktir git. Allah'ım ya Rabbim ya.
Heh, böyle kalk siktir git şimdi hadi bakayım. Al.
Yürü. Aynen gördüm. Yaklaş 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 yaklaş. Yaklaş D B S düz. D B S düştü. Klan başkanı gördüm. Klan başkanı da. Dal klan başkanına. Dal. Manis'e geldi onun. Torluyorsun torlu rahat ol. Yere vur oraya vur.
Var lan kafana hazır vur şimdi vur.
Restore sil.
Onka,
Görünmez mi? Şaka gibi amına koyayım.
Ay sil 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 mana sil.
Oo!
Hadi
Yok artık.
Ben var ya.
Oğlum var ya.
Bana o D B'yi bunların
gördüm. Bekle. Bekle, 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 bekle. Küçül kanka, küçül yürü, küçül yürü, küçül yürü, küçül yürü. Çok seri, çok seri, çok seri yürü. Yürü, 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 direkt yürü, direkt yürü. Soldan gel, iki gel bir aynı anda hazır. Durdukları zaman, Nova'ya durdukları zaman devam et. Şimdi kanka bas her şeyini.
Dolu.
Bas.
Ben bir
bas, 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 bas. Bas kırk beşine kadar.
Restore sil.
Bas Tamam çık geri kanka.
Mele geldi, mele geldi. Çık.
Çık geri.
Kafan kör, kafan kör kanka.
Çık geri, çık geri. Çakan elim kalkacak ama alamayacağım.
Alamıyorsun kanka ya.
Kafan kör, kaçtım ben kör.
Yaklaş ona, destler yakınsa hazır. At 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 at.
Ya
Kediyi ısırdı İstem yayında, o yüzden ban yedi. Kediyi ısırdı?
Ne? Ciddi misin?
Ya o şakasını yaptığı bir şeyden Banlamazlar canım.
ya.
Ne yaptı? Kedilere V S mi attırdı? İki tane yavru kedi vardı. En son onları gördüm ben.
E, kesin var ya, V S attırıp bahis falan açmıştır bak.
<laughs> Yok artık abi ya.
Ay, hayal gücünü görüyor musun?
Abi, ve ciddi ciddi söylüyorsun oğlum bir de.
Hazır. Sollu biraz. Vur. Atamıyorum ton. Ton atamıyorum.
Ben de atamadım.
Oğlum. Oğlum H tondan niye ton atamadım?
Ben de
Bak Enter'a tıkladım amına. Enter'a tıkladım ben de.
Ben de Enter'a tıkladım. Niye atmadı?
Oğlum niye atmıyor?
Oğlum görev verdiniz mi?
Atacağız mecbur.
Görev verdiniz mi?
Ne görevi?
Ya görev görev iptal ettiniz mi?
Yok. Ettik kanka, ettik ettik. Ettik kanka, ettim de.
Tam sola sola sola.
Kafana, kafana Nova'yı aç, bekle bekle bekle. Acele etme. Acele etme. Ben dışa çıktım görüyorum. Bekle. Bekle. Nova açık bekle. yetmiş aç hafif sollu. Bekle kanka. İç içe gir orada. Presler hafif geride dur. Sollu yetmişini açık bekliyorsun. Hala bekle, hala bekle, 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 bekle.
Tam, tam Tam tepeniz.
Bekle, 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 bekle. Vuracağız, vuracağız, vuracağız. Hazır. Sollu yetmişen hazır. Vur. altmışına vur. Seni vur, seni vur, seni vur. Anam sikim Diyarbakır kutusu yedim. Gel geriye doğru, gel geri, gel geri. Koş, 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 koş. Koş, koş, koş.
Atama şey.
İstediğince bas.
Okşa geliyor.
Geldi Geldi be, geldi.
hadi be, hadi be oğlum.
Geldi.
Yürü be oğlum, yürü be oğlum. Yürü be. Helal olsun, helal.
Buraydı.
Evet.
Bir item geçerse on liram var Sare.
Bu sefer hemen basacağım.
Aha.
Bir demeden.
Geçti lan. <laughs> Helal Sare.
Şu da bir gerçek. Çok fazla sayıda hani e, ne diyelim yanlış şikayet alıyoruz. Adam bir slota gidiyor. Slot kavgasında yanındaki arkadaşını makro diye ya da atıyorum yanındaki oyuncuyu makro diye şikayet ediyor.
Ben, Arada, Anıl, Evet, bu konuda oran verebilirim yani şikayetlerin yüzde ellisi altmışı civarında yani
Pate direkt yorumlasın onları. false çıkıyor.
False çıkıyor, evet.
Yani arkadaşlar o yüzden bizi de biraz maruz görün. Çünkü atıyorum beş bin şikayetin iki bin beş yüzünün yanlış ve hatalı olduğunu düşünün. Bir de bizde biliyorsunuz yani şirket politikası gereği yüzde doksan dokuz nokta dokuz bile olsa eğer yüzde sıfır nokta sıfır birlik bir yanılma payı varsa ceza vermiyoruz. yüzde yüz, yüzde yüz direkt bizim için önemli bir e, oran. E, yüzde yüz hatalı ve hile kullanan oyuncu olacak ancak o şekilde.
Hadi girdin mi altara?
Şimdi evet girdim. Onu ayarlıyorum şimdi.